Merhabalar. Karmaşık gibi görünen konuları herkesin anlayabileceği şekilde basit görsellerle açıkladığımız serimize hoş geldiniz. Gelin hepimizin evinde olan ama belki de üzerine hiç kafa yormadığımız bir soruyla başlayalım. Cevap aslında çok şaşırtıcı. Çünkü buzdolabının soğuk falan üretmiyor. Yaptığı tek şey içerideki ısıyı alıp dışarıya taşımak. Peki bu ısıyı nasıl taşıyor? İşte bugün bunu konuşacağız. Önce o sihirli döngüye bakacağız. Sonra modern buzdolaplarındaki teknolojileri, verimlilik ipuçlarını ve bazı şehir efsanelerini masaya yatıracağız. Hazırsanız başlıyoruz. Tamam, hadi şu temel prensibe, yani ısıyı taşıma meselesine bir odaklanalım. Çünkü bütün sistemin anahtarı tam olarak burada yatıyor. Aslında buzdolabınız bildiğiniz bir ısı pompası. Görevi de çok net. Yiyeceklerinizin olduğu soğuk bölümdeki ısıyı emmek ve onu alıp daha sıcak olan mutfağınıza pompalamak. İşte bu ısı transferi, soğutucu akışkan dediğimiz özel bir sıvı sayesinde hiç durmadan devam eden dört adımlık bir döngüyle gerçekleşiyor. Bütün bu operasyon buzdolabının arkasında gördüğümüz o motor ve borularla yönetiliyor. Şimdi gelin o özel sıvının bu sistemdeki yolculuğunu beraber takip edelim. İşte o meşhur döngü. Bakın ne kadar basit aslında. İlk adım, sıkıştırma. Kompresör dediğimiz parça gaz halindeki soğutucuyu alıyor ve öyle bir sıkıştırıyor ki hem basıncı hem de sıcaklığı tavan yapıyor. Sonra ikinci adım, yoğuşma. Bu kızgın gaz dolabın arkasındaki o ızgara gibi borulardan geçerken ısısını mutfağınıza bırakıyor ve sıvıya dönüşüyor. Dolabınızın arkasına elinizi koyduğunuzda hissettiğiniz o ılıklık var ya, işte o tam olarak bu işlemden kaynaklanıyor. Üçüncü adım, işin sihirli kısmı, gençleşme. Sıvı haldeki akışkan incecik bir borudan geçerken basıncı aniden düşüyor ve puf, bir anda buz gibi soğuk bir sise dönüşüyor. Ve son olarak dördüncü adım, buharlaşma. Bu buz gibi sis, dolabın içindeki borularda gezerken yiyeceklerinizden ve içerideki havadan ısıyı üzerine çekiyor. Isıyı çektikçe de tekrar gaz haline geliyor ve döngü en başa dönüyor. İşte dolabın içindeki o soğukluk da bu ısı emme işleminden geliyor. Temel çalışma mantığını anladığımıza göre şimdi modern buzdolaplarının bu süreci nasıl daha iyi hale getirdiğine bakalım. Mesela No Frost bir modeliniz varsa bilin ki buzlanmayı önlemek için perde arkasında harika bir ekip çalışıyor. Bir fan soğuk havayı sürekli içeri üflerken gizli bir ısıtıcı düzenli aralıklarla oluşan buzu eritip suyu buharlaştırıyor. Ya da yeni buzdolabınızın sanki hiç durmadan çalıştığını hissediyorsanız merak etmeyin. Bu bir arıza değil, aksine inverter denen akıllı bir teknoloji sayesinde sürekli düşük devirde çalışarak hem sıcaklığı sabit tutuyor hem de enerji tasarrufu sağlıyor. Madem nasıl çalıştığını öğrendik, o zaman onu nasıl daha verimli kullanabileceğimizi ve faturadan nasıl tasarruf edebileceğimizi de konuşalım. Birkaç basit alışkanlık hem buzdolabınızın ömrünü uzatır hem de cebinizi rahatlatır. Mesela dolabın arkasında hava alacak kadar şöyle bir beş santim boşluk bırakmak ya da sıcak yemekleri soğutmadan asla içeri koymamak gibi küçük ama etkili detaylar var.
Hatta size harika bir test. Kapıyı bir kağıdın üzerine kapatın. Eğer kağıdı aradan rahatça çekip alabiliyorsanız contalarınız eskimiş demektir. Yani dolabınız soğuk havayı dışarı kaçırıyor ve boşuna çalışıyor. Şimdi bu öğrendiklerimizle gelin şu çok bilinen üç efsaneyi yerle bir edelim. Birincisi en büyük efsane. Hayır, buzdolapları soğuk yaratmaz. Onlar sadece içerideki ısıyı dışarı taşıyan birer ısı nakil aracıdır. İkinci efsane. Boş buzdolabı daha az yakar. Tam tersi. Orta dolulukta bir buzdolabı sıcaklığı çok daha iyi korur. Çünkü içindeki soğuk ürünler siz kapıyı açıp kapattığınızda sıcaklığın dengelenmesine yardım eder. Ve son efsane, sıcak yemeği hemen dolaba koymanın bir zararı olmaz. Olmaz olur mu? O dumanı tüten tencere buzdolabının motorunu fazla mesaiye zorlar. Hem enerji israf olur hem de diğer yiyecekleriniz için risk oluşturur. Bitirmeden önce bütün bu sihirli döngüyü mümkün kılan o özel sıvıya da kısaca değinmek lazım. Günümüzdeki modern buzdolapları artık çok daha çevre dostu soğutucu akışkanlar kullanıyor. Ama unutmayın, bu gazlar yanıcı olabilir. Bu yüzden bu boruları delmek veya kesmek gibi şeyler kesinlikle yapılmamalı. Cihazın imhası da mutlaka profesyoneller tarafından yapılmalı. Yani özetle buzdolabınızı artık soğuk yapan bir kutu olarak değil de evin içindeki ısıyı yorulmadan dışarı pompalayan gizli bir kahraman olarak düşünün. Umarım bu anlatımımız faydalı olmuştur. Şimdi sıra sizde. Bir sonraki bölümde klimanın sırlarını mı çözelim yoksa no frost arızalarını mı teşhis edelim? Yorumlarda bize yazın.